Meçhul Öğrenci Aratı Buraya Bakın Burada Bu Kara Mermerin Altında Bir Teneffüs Daha Yaşasaydı Tabiattan Tahtaya Kalkacak Bir Çocuk Gönüllü Devlet Dersinde Öldürülmüştür Devletin Ve Tabiatın Ortak Ve Yanlış Sorusu Şuydu Mavera Ünleyir Nereye götürür? En Arka Sırada Bir Parmağın tek ve doğru karşılığı, Solgun bir alt çocuklara ayaklanmasının kalbi nedir? Bu ölümü de bastırmak için boynuna mekik oyalı mor bir yazma bağlayan eski eskici babası yazmıştır. Yani ki ona oyuncakları olduğuna inandırmıştım. O günden böyle asker kaputu giyip gizli bir geyik Yavrusunu emziren gece çamaşırcısı anası yazdırmıştır. Ah ki oğlumun emeğini eline verdiler. Arkadaşları zakkumlarla örmüşlerdir şu şiiri. Aldırma 128. İntiharın parasız yatılı küçük zarit okullarında her çocuğun kalbinde kendinden daha büyük bir çocuk vardır. Bütün sınıf sana çocuk bayramlarında Sarsız kuşlar gönderecek.